Önceki short videomuzda da belirttiğimiz gibi kardeşini öldürüp tahta geçen Romus bu yeni şehrine kendi adını vermiştir. Yani Roma. Fakat bu yeni şehrini geliştirmek ve güçlendirmek için bazı şeylere ihtiyaç vardı. Bunlardan en önemlisi nüfustu. Nüfus olmayan bir şehir gelişemez ve büyüyemezdi. Bunun için harika bir çözüm üretmişti. Çevre bölgelerdeki haydutları, kaçakları ve suçlu erkekleri şehrine toplamıştı. Ancak sorunlar burada da bitmiyordu. Bu kadar haydutun, kaçağın olduğu bir şehirde kadınların barınması pek mümkün değildi. Çevre halklarından olan Sabinlere yönelip onlardan kız istediler. Fakat Sabin halkı bu fikre pek sıcak bakmadı. Bunun üzerine Romalılar deniz tanrısı Neptün'e adanmış bir festivali çevre kabileleri davet ederek organize ettiler. Onların kadınlarını kaçırmak için şeytani bir plan yaptılar. Festival esnasında Sabinlerin silahsız ve korumasız gelmesini istediler. Festivalin ortalarına doğru bütün Romalılar bütün Sabin erkeklerini saf dışı bırakıp Sabin kadınlarıyla zorla birlikte olup evlendiler. Daha sonra Sabin erkekleri saldırmak için geldiklerinde, ki bu bir efsanedir, Sabin kadınları yeni kocalarını korumak için savaşı durdurmak adına babalarıyla yeni kocaları arasına girip savaşı sonlandırır. Barış sağlanır ve Sabinler Romalılara katılır. Hikayenin devamı bir sonraki Reels videomuzda olacaktır.